T C kimliğinin son iki hanesine.
Abi ben seni tanıyorum ya.
Merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
T C kimliğinin son iki hanesi.
yirmi beş abi.
T C kimliğinin son iki hanesi yirmi beş olduğu için şu anda bulunduğumuz markette dokunduğun her şeyi yirmi beş tane içerisinde ben alacağım. Kabul ediyor musun?
Ediyorum abi.
Ayrıca beni takip ediyorsan sana iki yüz lira vereceğim. Beni takip ettiğin için şu an kardeşim hemen sana şu iki yüz lira veriyorum.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
üç, iki, bir, başla. yirmi beş saniyem var. Doldur. Abur cuburlar. Biraz daha pahalı şeylere git. Dörtlü dörtlü alıyor. Beşli beşli. Koş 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 koş. Durma. İçecek aldı. on beş saniyen daha var. Çekirdekler, kombolar. Yapıştır yapıştır. Hızlı, biraz daha hızlı olman lazım. Çekirdek, farklı şeyler al. Çek, kom çekirdekler aldın. on saniyen var. Abur cuburlar. Biraz daha pahalı şeyler git bence. Arkanda deterjan falan var. Koş koş koş. Nereye geldik? iki saniye, bir saniye. üç, iki, bir. Süren bitti.
Az kalsın düşüyordum abi ya, heyecanlandım biraz.
Güzel bir dondurma almış. Bir tane daha böyle.
Yedi yüz doksan iki lira seksen kuruş.
Ödeme tamamdır. yedi yüz doksan iki liralık alışverişini yaptık. Hayırlı olsun.